Allah pusatını keskin eylesin oğlum. İftar vaktinden evvel iki kelam edelim istedim.
Beni gördün tadın kaçtı. Şimdiden diyeceğini demek istersin ha Zöhre Hatun.
Olan oldu, geçen geçti gitti Bahadır. Vaktiyle çok çekiştik doğrudur. Lakin şimdi kavga vakti değildir. Birbirimizi anlarsak, itimat edersek hayrını ikbalimizde görürüz elbet.
Söylediklerin pek hoştur ve dahi doğrudur. İşin aslı böyle düşünmene sevindim. Vakit birlik olma vaktidir Zöhre Hatun. Batur'un dardadır. Desteğe ihtiyacı vardır. Batur'un başına gelenlere üzüldüm. Başın sağ olsun. Elbet ben de sana bir evlat sayılırım. Hele dediklerinde samimiysen en başta ben koşarım yanına. Lakin evvela babamı düzlüğe çıkarmamız icap eder. Alınacak intikamlar, görülecek hesaplar vardır.
Demek olan biteni bilirsin.
Bilirim ya. Bilmez miyim? Peşlerine düştüm bile. Saltuk kafesli çadırda. Babama bir hayır olmaz. Gündüz Bey ipucu arar. Saltuk'tan medet umar. Lakin Saltuk sağlamdır. Açık vereceğini sanmam. Şimdi müsaadenle biraz istirahat etmek isterim.
Sağ ol Bahadır. Ne yalan diyeyim, ben seni böyle aklı başında hatırlamazdım. Geldin, hoş geldin. Allah yolunu açık, mücadelende seni muvaffak eylesin.
Eyvallah.
Bahadır ağabeyim iyi ki geldi ana. Babama destektir, gücüne güçtür.
Öyle. Öyle de mevzu yalnız o değildir. Bakalım anası gelince ne edeceğiz?
Deme öyle ana. Hırlaşmayız, öte dururuz, geçinip gideriz işte. Bu zor vakti bir atlatalım da hayırlısıyla.
Öte dursak ne fayda? Hazal Hatun gelince edeceklerini bir görsen. O ne tilkidir o. Onun sinsiliğiyle kimse baş edemez. Geldiği vakit kendimizi her daim kollamalıyız. Yoksa ters yüz ediverir çobanoğullarının çatal dillisi.